Değerli basın mensupları hoş geldiniz. Teknik direktörümüz Hakan Keleş maçla ilgili değerlendirmelerde bulunacak. Ardından soru cevap varsa soru cevap kısmına geçebiliriz. Buyurun hocam.
Ee, maç öncesi kazanmak istiyorduk. Ee, bunu daha önce burada yapmıştık. Ama e, ilk yarı e, yaklaşık otuz otuz beş dakika kırk dakikaya yakın bölümü iyi oynadığımızı düşünüyorum. Ee, burada bir sıfırda öne geçtik. Ama ondan sonra e, yapmamamız gereken şeyleri yaptık. E, Beşiktaş'a e, geniş alan verdik çok fazla. Tabii bireysel yetenekli çok oyuncuları var. Bu, buraları iyi değerlendirdiler. E, bir bireysel hata, bir penaltıyla geri düştük. E, bu bizim için biraz sıkıntı yarattı. Ama e, sonra devrenin başında da tekrar e, talihsiz bir golle üç bir geri düştük. Bu üç birden sonra da biraz oyunu çevirmemiz biraz zordu. Ama e, oyunun genelinde e, coşkulu, istekliydik. E, ilk yarı istediklerimizi yapsak da çok fazla e, sonuca etki edemedik. E, kazan, e, kazansaydık iyi olacaktı ama e, kaybettik. Üzgünüz. Şimdi bizim için e, önümüzde bir Sivas maçı var. E, rakibimiz tabii ki. E, böyle oynamaya devam edersek e, orada kazanacağımızı düşünüyorum. İnşallah e, bir kötü gidişatımız var. E, ama böyle oynamaya devam ettiğimiz sürece üstüne de koyarsak e, bu seneki hedefimiz olan ligde kalmayı başaracağımızı düşünüyorum.
Var mı sorunuz arkadaşlar? Buyurun.
Yeni Giresun Gazetesi Gökhan Aktaş. Ee, hocam e, maçın ilk başlangıcında Beşiktaş'ın üstün bir baskısı vardı. Ardından bu baskıyı kırdınız e, ve oyuna ortak oldunuz. Öne de geçtik. E, bireysel hataların e, devamı bu maçta da tekrar etti. Geçen hafta e, iç sahadaki Alanya maçı, bu hafta yine buradaki defansif hatalar. Özellikle sol kanatta, sol bekte Alper Uludağ'ın performansı ile ilgili. Önümüzdeki haftalarda Faruk Can'ı düşünür müsünüz kadroda? Bunu öğrenmek istiyorum. Teşekkür ederim.
E, çok bireysel oyuncular hakkında konuşmuyorum ama e, şöyle, Alper'in bir sakatlığı vardı. Faruk'u da oynattık. E, Alper tecrübeli. Şu ana kadar da e, genel itibariyle oynadığı maç şeyle beraber performansından memnunum ama bugün çok fazla e, bir hatalar yaptı ama e, bizim güvendiğimiz, beğendiğimiz, e, şans verdiğimiz, Faruk'la beraber rekabet içerisinde olan bir oyuncu. E, bunu sadece e, kişilere ben asla yorum, yorum yapmam. Çünkü e, takım halinde kazanıyoruz, takım halinde kaybediyoruz. E, nasıl bir sıfıra kadar takım halinde iyi oynadıysak ama ondan sonraki e, Yapmamamız gereken şeyleri yaptık. Dediğim gibi e, Beşiktaş'a çok fazla alan vermememiz gerekiyordu. bir sıfıra bir sıfır öne geçtikten sonraki bir kırk dakikalık bölümde bunu inanılmaz şekilde iyi yaptık. Ondan sonraki e, hatalar tabii ki bireysele çok fazla e, indirgemek istemiyorum. Çünkü e, kazanabilirdik de, yani sadece bir kişiye onu mal etmem, asla mal etmem. Çünkü tak, dediğim gibi kazanıyorsak takım halinde, kaybediyorsak. Burada sadece Alper değil, bütün bende de, e, diğer oyuncularda da, herkeste de kaybedilen e, şeyde suç ara, aranması gerekiyorsa bunlar da aranması gerekiyor. Tamam.
Var mı sorunuz? Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.